Herkese selamlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde RPC frameworkler arasındaki en meşhur frameworklerden biri olan gRPC'yi konuşacağız. gRPC'nin arkasındaki patternlara, gRPC'nin avantajlarına ve dezavantajlarına bakıyor olacağız. Aynı zamanda iki farklı backend servisi Java Spring Boot kullanarak ayağa kaldırarak bu ikisi arasındaki RPC, gRPC iletişimini nasıl sağlarız? Buradaki protofile'larımızı nasıl yazarız? Protofile'lar nelerdir? gRPC nasıl çalışır? Ve gRPC gerçekten mikroservis mimarilerinde iki servis arasındaki iletişim için uygun mudur, değil midir? Bunları tartışıyor olacağız. Şu kanıya asla kanmamak gerekiyor. gRPC iki servis arasındaki en iyi iletişim aracıdır. En iyisidir. Hayır. Bunu ihtiyaçlara göre bu değişebilen bir durumdur. Yüksek throughput'unuz varsa gRPC sizi iyi bir şekilde kurtaracaktır. Ama bu iletişimi sadece gRPC ile değil, RESTful API, GraphQL ve türevleriyle de sağlayabilirsiniz. Bizim amacımız gRPC'nin ne olduğunu öğrenmek ve gRPC ile alakalı bir uygulama geliştirip bunun hakkında fikir edinmek olacaktır. Ve aynı zamanda gRPC'nin arkasındaki pattern'lara bakacağız. Bu videoluk bu kadardı. Bu başlangıç videosuydu. Bundan sonraki videolarda gRPC'nin detaylarına yavaş yavaş gireceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.